Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane şerbet hazırlayacağız ve ikisi de sadece toplamda beş dakikamızı alacak. Biliyorsunuz Ramazan aylarının vazgeçilmezlerindendir şerbetlerimiz, olmazsa olmazlarımız. Bu hazırlayacağımız iki şerbette kokusuyla, rengiyle, tadıyla cezbetmesinin haricinde inanın içtiğiniz zaman böyle içinizi ferahlatacak. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şerbetimin bir tanesini mor reyhan ile hazırlıyorum. Diğerini ise taze nane ile. Yalnız naneyi kaynatmayacağız arkadaşlar. Belki birçok tarifte dikkatinizi çekiyordur. Genelde hemen kaynatma işlemi yapılıyor ama ben kaynatmadan direkt doğal haliyle tüm vitamin içerisinde kalarak hazırlayacağız. Bir de yapraklarını saplarından ayırmayacağız. E, saplarında da sonuçta rengi saklı. Bu yüzden bütün haliyle kullanmayı tercih ediyorum. İkisini de ayrı kaplara yerleştiriyorum. Toplamda iki tane limon gerekli. Ee, bir tanesini reyhan için kullanıyorum. Diğerini ise taze nane için kullanacağım. Limonları sıktıktan sonra kabuklarını kesinlikle atmayalım. Onları da yine e, kapların içerisine koyalım. Biliyorsunuz çok güzel bir mentol veriyor limon kabukları da. Evet, kabuklarını bıraktıktan sonra sıkmış olduğum limonun suyunu da taze nanenin üzerine döktüm. Şimdi aynı işlemi reyhan için yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisini aynı anda hazırlamış olacağız. Reyhanın da nanenin de güzelce rengini vermesi için bize limon tuzu gerekiyor. Bu nedenle bir tatlı kaşığı reyhanı bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı limon tuzunu da nanenin üzerine döküyorum. Şöyle güzel bir aroma vermesi için tarçın ekleyeceğim. Her birine birer tane bıraktım. Ve karanfilim var bir tatlı kaşığı, yarısını reyhan için, yarısını da nane için kullanıyorum. Ee, şimdi şeker miktarına gelince arkadaşlar bu kısmı çok önemli. Her bir bardak için bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. E, reyhanımı altı bardaktan hazırlayacağım. Yani altı bardak kaynamış sudan hazırlayacağım için altı yemek kaşığı şeker kullanıyorum. E, taze naneyi ise e, yedi yemek kaşığı şeker bıraktım. Toplamda yedi su bardağı su kullanacağım ona da. Suyunuzun kaynamış olması, sıcak olması, yani kaynar vaziyette olması çok önemli. E, rengini daha hızlı bırakmasını sağlayacak. Diğer şekilde rengini salmaz arkadaşlar. Şekeri ve suyu ekledikten sonra da güzelce karıştırıyorum. Dikkat ederseniz reyhan hemen rengini bırakmaya başladı bile. Şimdi ben kapaklarını kapatacağım. Ee, yarım saat kırk beş dakika arası dinlenmeye bırakacağım. Hem aromasını hem rengini böylece vermiş olacak. Hatta şunu da söyleyeyim sizlere. Eğer vaktiniz varsa tamamen soğuyana kadar dahi bu şekilde bekletebilirsiniz.
Evet, bakın çok güzel görünüyor rengi. Tamamen doğal arkadaşlar. İçerisine hiçbir şey koymadım. Gıda boyası da kullanmadım. Evet, şimdi e, içerisindeki reyhanı, limon kabuklarını, tarçını alıyorum bir e, süzgeç yardımıyla. Nanenin de arkadaşlar rengi çok güzel oldu. Çok böyle şeffaf bir e, yeşile döndü. Birazdan sürahin içerisinde inşallah daha net göstereceğim sizlere. Ee, birçok tarifte böyle gıda boyası kullanıldığını görebilirsiniz. İsterseniz sizler de kullanabilirsiniz. Ama ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu nedenle tamamen doğal rengiyle hazırlamayı tercih ettim. Evet, sürahilere yerleştiriyorum. Renkler muhteşem. Kokusu ise gerçekten böyle sizi içine çekiyor. Gördüğünüz gibi çok fazla vaktinizi almadan aynı anda iki şerbetimizi de hazırlamış olduk. Sürahilere yerleştirdikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Evet, nanenin rengini sanırım daha net görebiliyorsunuz. E, kokusu, tadı, içerisine koymuş olduğumuz tarçın, karanfil, limon kabuğu o kadar güzel bir şekilde mentol bıraktı ki inşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. E, bu arada karanfil veya tarçını sevmiyorsanız elbette ki kullanmak zorunda değilsiniz. Biz çok severek tükettik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun ve bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.